Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Atakan Petshop'un sponsorluğunda hazırladığımız ürün tanıtım serisinin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Mygos akvaryum armatürlerinin bitkili akvaryumlar için üretilen AquaLed Plant Plus modelini inceleyeceğiz. Şimdiden keyifli seyirler. Bir Türk firması olan Mygos markasını Atakan Petshop'un vesilesiyle tanıdım. LED aydınlatmalar konusunda uzmanlaşmış olan firma, müşterilerine birçok farklı sektörde aydınlatma seçenekleriyle birlikte akvaryum aydınlatması seçenekleri de sunuyor. Söz konusu akvaryum olduğunda tatlı ve tuzlu su olmak üzere toplam 4 çeşit armatür tipi mevcut. Bu videodaki misafirimiz daha önce de dediğim gibi AquaLed Plant Plus modeli. Haydi sizlerle birlikte incelemeye geçelim. Ürün kendi kutusunda ve gerekli güvenliği alınmış şekilde geliyor. Kutu tasarımını beğendim. Bana göre sade ve şık. Kutuyu açtığımda armatür ve güç kablosunu bekliyordum. Fakat görünen o ki Mygos'ta daha fazlası var. İç bölmeleri çözmek ve kartonları parçalamadan açmak biraz zaman alsa da sonunda tüm içeriğe ulaşabildim. Kutu içeriğinde düğme yardımıyla ışık şiddeti ayarlanabilir bir adet armatür, 2 adet yan armatür ayağı, güç kablosu, adaptör ve garanti belgesi mevcut. Kasa kenarları plastik malzeme ile kapatılmış alüminyum gövdeye sahip. Oldukça sağlam ve kullanıcıya güven hissi veriyor. İçerisindeki 3 sıra halinde dizilmiş olan ledler Power LED ve T5 armatürlere kıyasla %30'a kadar enerji tasarrufu sağlıyor. Ayrıca ledler 120 derece aydınlatma açısına sahipken ışık spektrumları ise bitkili akvaryumlar için fotosentezi maksimize edecek şekilde tasarlanmış. Bu sayede yüksek gereksinimli, zor diye tabir ettiğimiz bitkiler için rahatlıkla kullanılabilir. Son olarak Power LED'lerin ömrü 50.000 saatten fazla olarak bildiriliyor. Işık modlarını değiştiren düğme güzel ve pratik tasarlanmış. Düğme üzerinde 4 mod bulunuyor. Birinci modda armatür kapalı. İkinci mod bir sıra daylight ledlerin aktif hale geldiği mod ve düşük gereksinimli bitkilerin olduğu tanklarda kullanılabilecek bir ışık seviyesi sunuyor. Üçüncü modda pembe full spektrum ledler aktif hale geliyor. Dördüncü modda ise armatürdeki tüm ledler yanıyor ve çok ışık isteyen bitkilerin gelişimi için uygun bir ışık niteliği ortaya çıkıyor.
Armatürün ayakları sağdan ve soldan 15'er santimetre uzayabilen nitelikte paslanmaz çelik olarak tasarlanmış şekilde karşımıza çıkıyor. Kasanın yanlarında bulunan boşluklardan girerek monte olan ayaklar uzun süreli kullanımda kolay kolay esnemeyecek kalınlıkta üretilmiş. Kutuyu açtığımda ilk dikkatimi çeken ve beni şaşırtan durumlardan biri Mygos armatürün kablo uzunluğu. Armatürle priz arası tam olarak 5 metre. Evet, yanlış duymadınız. Firma kablo malzemesi hususunda oldukça cömert davranmış. Kısaca Mygos AquaLed Plant Plus modeli bu şekilde. Bu modelle birlikte daha düşük ışık gereksinimi olan bitkili akvaryumlarda kullanmaya uygun Mygos Plant modeli var. Düşük destekli bir akvaryuma sahipseniz Plant modelini tercih edebilirsiniz fakat arada çok bir fiyat farkı olmadığı için Plant Plus modeli benim sizlere önerim. Mygos Aqualed'in Plant modelleri dışında bir de Marine ve Actinic isimli tuzlu su akvaryumlar için özel olarak üretilmiş modelleri var. Belki başka bir videoda da bu armatürleri inceleyebiliriz. AquaLed armatürlerin hepsi 30 cm'den 150 cm'ye kadar tüm akvaryumlara uygun şekilde 8 boy olarak satışa sunuluyor. Sonuç olarak muadil ürünlere göre oldukça uygun fiyata Atakan Pet Shop'ta piyasaya sunulan ürün, armatürün kalitesi, yerli üretim olması, kutu içeriği ve 2 yıl garantisi ile oldukça tercih edilebilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz kaliteli içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aşağıda bulunan yorum kısmında ürünle ilgili her türlü soruyu yöneltebilirsiniz. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kalın.